Bak, bu ne bildiği?
Yayık. Gördüm bunu. Bir şey annemin e, köydeki videosunda teyzesinin evinde de vardı.
Gaz şu ağaçtan dolayı.
Yayık yayık.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar.
Anam şu tarafa kaysın hiç.
Ne?
Gülcan'a yayık yaydıracağım arkadaşlar.
Bana mı?
He, şunu şöyle bir yap bakayım, akacak mı, gidecek mi? Gülcan.
Bu bir ağzına kat anne akıyor.
Ha, su tutuldu akmaz kızım. Dur bir bakacağız işte. Bak, dur, dur bakacağız.
Akıyor. Altı delik.
Gelinmiş mi?
Delik.
Ben de dedim ki sana şöyle şey ayranı yedireceğim yavrum.
Ay ne yapıyorsunuz?
Neydi onun adı? Yiyeceğim kızım, şöyle teleyeceğim, bu değil elli senelik yayık kızım.
Baksana alta.
Baksana bir içini gördün mü, içine sen bile sığarsın. O su onu tutar kızım.
Alttan akıp gidiyor.
Şşt.
Tutmaz tutmaz.
O su onu tutacak işte, şöyle ıslatacağız, dolduracağız. Bu elli senelik yayık yavrum. Fişeği de kırılmış. Baksana Gülcan. Bu da fişek.
Fişek mi?
He. Fişek yanmış. Seneler olmuş baksana. Çürümüş.
Yanmış. Ben de yandım güneşin altında.
Yanmış mı çürümüş mü bu Gülcan? Çürümüş. Çürümüş bence. Ana ah dur kızım dur. Gülcan vur be kızım şöyle. Dur, dur korkma vur.
İyi de ben bunu neresini vuracağım?
Kız vursana.
Anne boş boş suyu mu vurduracağım?
Çalpa çalpa işte.
<laughs> Annem boş boş suya çalışıyor. E tamam.
Vur bir becerebileceğim bana.
Bir şey yok ki. Aha.
Dur vur bakayım bir. Becerebileceğim mi? Yaydı yavrum yay. Elini yüzünü bunun böyle bir cipleyeceğim. Bir şey olmaz korkma sen.
Anne su sattın mı?
Vur bir.
Anne delik bu delik.
Kızım bir şey. O,
Bu.
Ne yapıyor?
Suyu. Bak annem şöyle şöyle yap diyor ya. Anne hortumu kapatacaksın mı?
Suyu.
Hortum.
o su var ya Gülcan, akan yer var ya.
Başımı güneşin ha gölgeye vereyim şöyle.
Tutulursa sana ayran çalkacağım babanla onda. Yayacağım. Baban ona bir sap yapacak, bir fişek yapacak. O su onu tutacak. Elim ayağım titredi, midem bulanıyor ben.
Dışarıda hava sıcak, sinek bol.
Aynen sinek kaynıyor.
Hatice Hanım artık mutfağı bulabildi nihayet, mutfağın yolunu öğrenebildi.
Öyle mi oldu ki ne?
Bence de.
Karnı acıkınca mutfağa gidiyor.
Peki bu arada ne pişireceğimize, ne yiyeceğiz?
Allah ne verdiyse orada ısıtıyorum hiçbir şey. Allah ne verdiyse onu yiyeceğiz.
Arkadaşlar dünden kalan çorba.
Aynen.
Bu da sabahtan kalan taze fasulye yanıyor.
Daha ne olsun Ali'ciğim. Şimdi bunu güzel gene bir salat edecek Hatice bunu.
Hı. Çoban salata yap.
He, ısınmış mı şu? Bismillahirrahmanirrahim. Oh mis gibi tavuğu suyuna kattıydım akşam.
İyi, ellerine sağlık diyeyim şimdiden.
Güzel gene birer kase koyalım güzelce ne.
Yanında cacık da var mı cacık?
Cacık neyle? Cacına yiyecek bir şeyimiz yok ki ne.
Niye sade cacık da yenir?
Salata yaparız.
Hava güzel. Serin havada iyi gider cacık.
Temiz cacığı güzel olur aslında da.
Yok, salatalık semiz değil.
Salata yapmayayım mı?
Salatalı da, salataya ikisini de yapabilirsin yani.
Salata. İkisini hangi elimle yapayım be adam?
Biz sıralamayı alırsın öyle yaparsın, olmaz mı?
Öyle mi derim?
Tabii ki.
Yani hangi elimle diyor şuna bak. Yapmamanın bahanesi çok derler ya, o misali.
Vallahi ben şu açlıktan ayakta zor duruyorum. Onu açıkça diyeyim.
Çok mu acıktın?
Ha, bayılıp düşecek gibiyim açıkça. Şurada benim kendim mor soğanım bir tane. O şey büyük olacak, ekeceğim.
Oh Hatice.
Tarlayla.
Hepsini ekeceksin herhalde. Bir dünya olsa bir dünyaya ekeceksin sen.
Belki. Yok canım, o kadar da hırslanmam ben ya.
Sen mi?
İnan ki vallahi yok. Yiyecek şekilde diyorum ya. Şöyle bir maşallah büyük gene ekeceğim. Kullanacak şekilde yapacağım Ali. El uykudan geri kaçtı herhalde. Gözünü açtı.
Öyle mi oldu?
Ee, gerisin geri, geri kaçıverdi. Uyku tatlı geldi yemekten. Arkadaşlar yatacak diye kaçtı. Biz de yaşlandık mı? Ne gördük açlıktan. Biz de dayanamayıp bununla. Bir şey mi atıştırıyor doğru. Şu ıslaş teknenin yapıştı ya.
Gençler.
Belki ondan yediyse yatmadan önce.
Olabilir.
Gençler böyle bir iki bir şey atıştırıveriyor. Ondan sonra biz aç kalıyık.
Biz aç kalıyoruz.
Aynen senden ben. Biz de böyle. Senden ikimiz oturak. Güzel gene karnımızı doyurak.
Afiyetçe bir çoban salata, bir cacık.
Caca şimdi of cacık dedin.
Uf muf deme.
He, ne öyle?
Tembellik yapma. Sirke.
Sirkeli, bolca sirkeli. Hararetimiz iyi gel. Koy kızım koy.
Koydum ya.
İyi gelir kızım.
He, koy yavrum koy.
Tuzu koydun mu?
Yok tuz muz daha bir şey atmadım. Cacık yapacağım şeyle.
Yeter kızım, yağını az koy. Zararlı.
Hepsini.
Sirkesini çok koy.
Koydum koydum.
Annen ne yapıyor bu arada?
Ben de cacık yapacağım.
Cacık yapıyor.
Al kızım. Al yavrum.
Hani tuzunu da ver anne bana.
Hatice Hanım tuzunu da atıyor şöyle.
O çok o çok ne yaptı?
Bir şey olmaz.
Değil değil.
Oo.
Gördüm herif.
Çoban salata arkadaşlar.
Bak duydun mu? Ha.
Hatice Hanım da burada
Cacık yapacağım vallahi.
cacığını yapacak.
Şimdi Elif'im şöylece dur, hangi tarafıydı? Bura. Düvecekten etmeyeyim Ali. Ufak da tandırda arkadaşlar hemen
Hı hı.
Salatayı buna koydum anne.
aklınızda olsun böyle hemen.
Buna koy mu salatayı?
He koy yavrum koy. Şöylece cacığımızı de. Onu güzel.
Ne çabuk acıktınız.
Ben açlıktan bayılacağım, haberim var mı?
Annem açlı, acıktın mı sinirleniyor, farkında değil misin?
Bulantıda ölüyorum. Vallahi bulantı öldüm ben. Hemen gittin yattın sen. Diyemiyor ben.
Acı, acı olan kişinin üstüne kaç tane kırk tane yorgan örtmüşler herhalde.
He elim ayağım.
Yine uyuyamamış mı derler.
Kızım bana şey yapıyorsunuz da elim ayağım uyuşuyor, karıncalanıyor. Başım dönüyor açlıktan benim ya. Kan şekerim mi düşüyor, ne oluyor? Ben anlamıyorum ki ne. Şekerim düşüyor herhalde benim. Bulantı.
Değil mi?
He bir de bulantı geliyor.
Hatice Hanım maydanoz varsa maydanoz da doğrayabilirsin cacığa.
Başka bir kalan çorbayı mı ısıttın?
Çok güzel olur.
He kızım, fasulyeyi sabahkine. Yemekten yapmadım. Nereye yapayım elim ayağım?
Ben yapardım.
Şeyi az olsun Hatice.
Sen seslenseydin.
Kıyamadım. Uykuyu uyku salladın yine yarım saat uyudum yeter bir saat. Olmaz mı?
Ne güzel uyuyordum ben.
<laughs>
Uyuyordun ha ya.
Uyuyordum tabii ya.
Kafaya atıverdi. Hemen bu uyuyuverdi. Ne güzel vallahi.
Yeter Hatice, az doğra.
Ali güzel o iç, iyi ol içinde her vitamin yavrum.
Ya sen seviyorsun, ben sevmiyorum. Ortak, ortak noktayı bulalım.
Kollarımı şöyle etmeye yeterim hanım dur.
Getir ben doğrayayım ver.
Hı hı.
Çorbaya koy yavrum sen, ben doğrayayım. He he.
Çorbayı mı koyayım?
Elif sen de çorbayı koy kızım.
Yemekleri koyuver yavrum ben hemen.
Ben acıkmadım ki ne?
Nohut.
Acıkmadın mı?
Aç olmayana da zorla yemek yediriyor.
Sen tatlı yedin mi? Islak kekle yedin yattın mı? Doğru konuş.
Yok vallahi yemedim.
Onlar Gülcan'la bir şeyler yapıyordu mutfakta.
Ben dedim.
Ben hiçbir şey yok vallahi yemedim.
Ya süt içtin.
Sütü annem verdi içtim.
Ama he iki bardak kupa sütü içti. Babay.
Ne ki bardağı? Bir bardak içtim. Biri orada duruyor.
He aha oradaymış. Seninkini de içti sandıydım. Ben de seninkini de içtin sandım. Bak dediydin ya babam.
Annem bunun içine dünkü kalan etin suyunu çok mu koydun anne?
Yok kız şey gibi güzel olur yavrum, yakışır ya.
Bence güzel olmuştur.
Yakışır kızım, güzel olur. Hala kusura bakma vallahi.
Arkadaşlar semizotundan böyle koca koca kendi gibi kakladı vallahi.
Kaklayıverdim, kusura bakma ha. Ay ben yeter, güzel oldu daha ne alayım. Şimdi buradan elimi büyüyüm hemen bir dakika.
Tamam, elini yıka.
Ay.
Gülcan yemiyor mu?
Gülcan uyuyor.
Yok, bana seslenen Gülcan mı?
Gülcan kahvaltı yapmıyor. Öğlen yemeği yemiyor mu?
<laughs>
Gülcan!
Yok.
Gel yemek yiyorsan. Bir damla şöyle.
Az daha koyabilir misin?
Yine
Üç kaşık daha.
Yeter o kadar.
ben sandalye alıp geliyorum.
Zaten Elif yemiyor.
Tamam.
Ben çorbayla salatamı alacağım anne.
Zaten Elif yemeyecek. Zaten Elif yemiyor ya.
Elif yemeği deyince acı yoğurdu az mı koyuyorum ya?
Ali bir dur vallahi elim ayağımı bak. Dolaştırayım bak ha. Daha bu kase koca daha ne koyayım, gözüm o kadar aç ki ne. Gözüm aç.
Elif pul biber nerede kızım?
Pul biber çekmecede.
Doymuyor mu ben bilmiyorum.
Oo, şimdi ne güzel olur o.
Koca aha böyle ama dur
Ne güzel.
Koyu yine olsun ha Hatice'm.
ortaya da olsam hepsini.
Annem mi koyu yapacak?
Ana.
Ben içine kekik de koyacağım, kızlar yemeyebilir.
Kekik mi? Ben onu zaten yemeyeceğim.
Elif zaten yemez sarımsak.
Sarımsağı başta, başta doğradı içine.
Ama turşu da yiyor, sen de onda da yemiyorsun he.
Turşu ye, turşu da turşu yiyor.
Elif işine gelirse sarımsağı yiyorsun, işine gelmezse.
Sarımsağı yemiyorum. Lütfen.
Çiğ köfte de yiyor Ali.
Çiğ köfte yiyorum. Olsa yerim bak şimdi.
Ha şimdi ah bir tencere çiğ köfte oluverse de yiyiverse.
E sonuçta sarımsak hiç yememen lazım.
Ya
Ben bilmiyorum. Köfte de yiyorum artık.
E o zaman cacı da yiyecek.
he bunda ne var?
Yok, cacığı yemiyorum daha.
Bir kaşık alıver ya.
Daha onu temin etmedim.
Yiyiver ya ne, ne yapacak ya?
Acıkmaya.
Hatice bu kızım ne kadar hünerli bir kız.
Hünerli yavrum. Vallahi çok hünerli.
Babamın kızıyım sanki cime.
Yok babam yarı tırnağına çekmemişsin acık.
Hı hı.
O zaman anamın.
Duydun mu?
Anana da çekmemişsin. Anan sarımsak soğan.
Ek, ekmek öbür tabudaymış ekmek.
Anam kızım sarımsak.
Anne fasulyeyi ortaya mı koyayım?
He. O kızım tabağa koyuyor ne var ya. Bazen kibirlenmeyeceğim kızım.
Ben ben yemek yapacaktım ama annem bugün çok çabuk acıkmış.
Ee, ne zaman yapacağım da ağacı beni buldurdum.
Ne akşam? Sen de erken yiyorsun canım.
Evet.
Acıkınca azıcık bir şey yiyiver.
Ben ne ki tembihledeyim hadi.
Kim o ya?
Elif. <laughs>
Neyi?
Yok bir şey kaynan.
Bulamadın mı?
Ha buldum tavukların uğruna sen çok tavuğu. Bulduğun tavukların uğruna sen.
Hadi Gülcan. Hadi bir veda edelim, oturun da.
Gidiyorum baba. Ben oturacağım yavacımdan yorgun gari yeter. Bak kendim yine su kattım. Babam pul biber atacağım şerif. Daha yemek yapacağım diye daha Allah daha bak cacığımız var, çorbamız var, salatamız var, fasulyemiz var. Bu yemek varken yemek yapılır mı yavrum ha ya?
Değil mi?
Yok kızım masraf Allah kafamıza taş atmasın.
Arkadaşlar bugünkü öğlen yemeğimiz bu. Eğer videolarımızı beğeniyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.
Gelin beraber yiyek canlarım. Kusuruma bakmayın. Vallahi açlıktan bayılacağım ben. Yavrum gel ya da ne olsun. Otursana yavrum.